Said bin Mesud şöyle der: Dünyevi arzuları ve hırsları artan, buna karşılık ahiret kaygısı azalan ve bu duruma memnun olan birini gördüğünde bil ki bu kişi yüzüstü süründüğü halde farkına varmayan aldanmış biridir. Amr bin As radıyallahu anh bir gün minberden şöyle der: Allah'a yemin ederim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uzak durduğu şeylere sizin kadar rağbet gösteren bir toplum görmüş değilim. Vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelen üç kişinin biri almak için gelse, ikisi mutlaka bir şeyler vermek için gelirdi. Hasan-ı Basri radıyallahu anh şu ayetleri okur: Ey insanlar! Allah'ın vaadi şüphesiz haktır. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Şeytan da Allah'a güven yolu ile sizi aldatmasın. Ayet-i kerimeyi okuduktan sonra şöyle derdi: Bu sözü söyleyen kim? Dünyayı yaratan ve onu en iyi bilen bunu söylüyor. Sakın dünya meşguliyetlerine kendinizi kaptırmayın. Zira dünya meşgaleleri o kadar çoktur ki bir meşgale açsan onun arkasından hemen on meşgale kapısı daha açılır. Zavallı insanoğlu, helalinin hesabı olduğu, haramının azabı olduğu bir yurda rıza gösterir. Helalinden kazansa da hesap vereceğini, haramdan dolayı da azap göreceğini hiç aklına getirmez. Kazandığı malı azımsar fakat amellerini azımsamaz. Diniyle ilgili bir musibet başına geldiğinde sevinir fakat dünyevi işleriyle ilgili bir musibete uğradığında feryadı basar.